Bundan önceki dersimizde döküm çelik ve hadde çeliklerin akma sınırı, çekme dayanımı, kopma uzaması ve çentik darbe tokluğu özelliklerini kıyaslamıştık. Bu dersimizde ise yorulma dayanımı özelliklerini kıyaslayacağız. Metal Sandbook'tan almış olduğum burada çizelge ve diyagramlar var. Bunları inceleyelim. bin kırk çeliği, yani karbon oranı sıfır nokta kırk olan çelik çentiksiz ve çentikli yorulma deneyine tabi tutulmuş. Çentiksiz numunede döküm ve e, hadde çelikler farklı yorulma dayanımı özelliği göstermiş. Haddenin dayanım değeri yaklaşık üç yüze yakın, iki yüz doksan, e, dökümünki ise iki yüz altmış megapascal. Bu e, malzemelere çentik açılmış ve yorulma deneyi yapılmış. Çentikli numunede gördüğünüz gibi döküm ve dövme e, yorulma dayanımı değerleri ikisinin de aynı olmuş. Yaklaşık yüz seksen megapaskallık bir yorulma dayanımı değeri var. Yine Metal Sandbook'tan almış olduğum başka bir diyagram var. Bu diyagramda çekme dayanımı çok farklı olan çelikler üzerinde deney yapılmış ve bunların tam değişken eğme yorulma dayanım değerleri bulunmuş. Burada da gördüğünüz gibi haddelenmiş olanların yorulma dayanımı değerleri dökümle üretilmiş çentiksiz yorulma dayanımı değerleri birbirinden farklı. Yani haddelenmiş düz numunelerden elde edilen yorulma dayanımı değerleri haddelenmiş düz dökümle üretilmiş numunelerden fazla. Bir tane kıyaslayalım. sekiz yüz megapascal minimum döküm ile üretilmişin dayanım değeri yaklaşık üç yüz megapascal yorulma dayanımı değeri, haddelenmişinki ise dört yüz megapascal. Ama bu iki malzemeye çentik açıldığı zaman yorulma dayanımı değerleri burada gördüğünüz gibi aynı oluyor. Burada sekiz yüz megapascal'lık dayanım değeri yaklaşık iki yüz megapascal oluyor. Yani üç yüz megapascal'dan iki yüz megapascal'a düşmüş oldu.
Bunun izahını şöyle e, yapıyoruz. Döküm malzemelerin çentik duyarlılık faktörü Q değerleri haddelenmiş numunelere göre daha düşük. Burada yine Metal Sandbook'tan almış olduğum bir çizelge var. Hadde ve e, döküm malzemelerin çentik duyarlılık faktörleri tam tavlanmış, normalize edilmiş ve tavlanmış ve sertleştirilmiş ve tavlanmış, yani ıslah edilmiş durumda. Baktığımızda burada birbirine yakın çelikler var. Haddelenmiş durumdaki Q değerleri döküm e, ile üretilmiş olanların Q değerlerinin yaklaşık iki katı gibi. sıfır virgül beş ile sıfır virgül altı arasında değişiyor. dört bin yüz kırk çeliğine bakalım. sıfır virgül seksen bir, dört bin yüz otuz beş çeliği döküm sıfır virgül kırk beş, sıfır virgül beşe yakın. Yine e, bin kırk çeliği için sıfır virgül yirmi üç, sıfır virgül kırk üç görüldüğü gibi. Peki bu Q değerinin düşük olmasının ne faydası var? Çentikli bir e, malzemenin yorulma dayanımı, bunu R F E T yıldız ile göstermişiz. Yani eğilme durumunda tam değişken yorulma dayanımı değeri çentikli bir parça. Yorulma dayanımını düşüren etkiler var. Yorulma dayanımını düşüren etkiler boyut faktörü, yüzey faktörü, sağlamlaşma faktörü, işte malzemenin üzerine herhangi bir şekilde krom kaplandıysa, sementasyon yapıldıysa gibi ve K F değerleri. Ve malzemenin çentiksiz yorulma dayanımı değeri R F E T. Şimdi şu iki e, terimi kıyaslayacağız. Yani R F E T tam değişken yorulma dayanımı çentiksiz numunenin ve K F yorulma dayanımı düşüş faktörü. E, yorulma dayanımı düşüş faktörü K F bir artı Q K T eksi bir. K T gerilme yığılma faktörü. Şimdi iki tane malzeme, ikisinde de aynı geometride çentik açmışız ve ikisinin K T'si aynı. Yani gerilme yığılma faktörü aynı. Fakat Q değeri küçük olunca K F değeri küçük oluyor. K F değeri küçük olunca da buradaki R F E T değerindeki düşüşü e, kıyas, karşılamış oluyor. Örneğin e, R F E T'de diyelim ki yüzde yirmi bir düşüş var dökümle üretilmiş çelikte. K F değeri de buradan yüzde yirmilik bir e, düşüş, yüzde otuzluk bir düşüş sağladığı zaman bunlar birbirini dengelemiş oluyor. Sonuç olarak E, döküm çelik ile hadde çelik arasında yorulma dayanımı açısından eğer malzeme çentikliyse, ki bizim e, makine elemanların pek çoğu çentikli, miller, dişliler, e, cıvatalar, e, sadece işte pernoda yok e, oralarda pek çoğunda çentik var. Dolayısıyla buradaki bilgilerle şunu söyleyebiliriz. Bir e, makine elemanını dökümle ürettiğinizde e, haddelenmiş duruma göre yorulma dayanımında bir değişiklik olmaz. Buradan çıkan sonuç bu. Size makine elemanları tasarımı kitabımdan almış olduğum dişli çarkların yorulma dayanımı e, değerlerini vereceğim. Çizelge on üç iki bir sigma F limit, sigma F limit dediği deneylerle elde edilen e, dişli çarkın diş dibinden kırılmaya göre yorulma dayanımı değerleri. Burada malzemeler var. İşte döküm malzemeler, hadde malzemeler var. Burada da sertlikler veriliyor. Şimdi hadde malzeme ve döküm malzemenin dayanım değerlerini kıyaslayalım. Burada normalize edilmiş az karbonlu haddelenmiş çelik. Aynı şekilde normalize edilmiş az karbonlu çelik döküm. M E kaliteler kıyaslayalım. Sertlik yüz elli olsun. Birisinin iki yüz beş, birisinin yüz seksen. Burada yüzde on civarında düşüş var. iki yüz Vickers sertlikte iki yüz otuza yüz doksan, yine yüzde on civarında bir düşüş var. Karbonlu ıslah çelikleri hadde. Burada karbonlu ıslah çelikleri döküm kıyaslayalım. M E kalite iki yüz kırk beş iki yüz on. Burada gördüğünüz gibi düşüş yüzde yirmi civarında. M L kalite yüz elli yüz elli, burada e, M L ile M Q kaliteyi eşit veriyor. Ee, diğer bir malzeme alaşımlı ıslah çelikleri. Yine alaşımlı ıslah çelikleri. Burada baktığımızda iki yüz sertlikte alaşımlı ıslah çelikleri haddenin üç yüz, alaşımlı ıslah çelikleri dökümün iki yüz elli, yüzde yirmi bir düşüş var. Bu bilgilere göre yorulma dayanımı değerlerini kıyasladığımızda dökme çeliklerin yorulma dayanımları haddelenmiş çeliklere göre yüzde on ile yüzde yirmi civarında daha düşük olduğu görülüyor.